Merhabalar, ben Cem Kaya. Özneler kayboldu. İngilizce cümleler eksik kaldı. Kim çaldı bu özneleri? <laughs> Tamam. Ama gerçekten de İngilizce'de bazen özne kullanmadan konuşuyoruz. Dizilerde, filmlerde veya günlük konuşmalarda hep duyduğun, bazen fark ettiğin, bazense fark etmediğin bir şey bu. Coming? Ne demek coming? Kim geliyor? Ben mi? Sen mi? Kedi mi? Bu videoda İngilizce'de neden bazen özne kullanılmadığını anlatacağım ve birkaç yaygın örneğini göstereceğim. Peki İngilizce'de neden böyle bir şey var? I must go to the restroom because I feel the urge. Must go. İşte modern hayat. Kimsenin tam cümle kuracak kadar vakti yok. Özne düşmesinin birkaç sebebi var tabii ki. Hızlı konuşma. İnsanlar zaman kazanmak için gereksiz kelimeleri atıyor ve özneleri düşürüyor. Veya bağlamdan anlaşılma. Hani hep diyoruz ya, context. Özne zaten belli ise söylemeye gerek kalmıyor. Ve bir başka sebep daha samimi olma. Konuşmalar kısa ve net olunca daha doğal duyulur, daha doğal bir şekilde anlaşılırsınız. Going out? Yani burada normalde are you going out diye bir soru vardır. Ama going out şeklinde aynı şeyi ifade edebiliriz. Yani dışarı çıkıyor musun? Türkçe'de de düşürüyoruz ya. Dışarı çıkıyor musun? Hey sen dışarı çıkıyor musun? Demiyoruz değil mi? Seni düşürüyoruz. Dışarı çıkıyor musun diyoruz. Aynı şekilde İngilizce'de de böyle bir kullanım var. Veya sounds great. That sounds great. Yani hoş geliyor, kulağa hoş geliyor. Looks amazing ya da uzun hali it looks amazing. Çok güzel görünüyor, muhteşem görünüyor ama looks amazing dediğimde de aynı ifadeyi verebiliyorumdur karşıya. Gelin bir diyaloğa bakalım ve özne düşmesinin nasıl kullanıldığını beraber görelim. Lisa ve Tom restoranda yemek yiyor ve Lisa'nın planladığı bir etkinlik hakkında konuşuyorlar.
This coffee looks good.
Told you this place was nice.
Yeah, not bad. So, what do you want to do later?
There's a new movie out, sounds fun.
Hope so. The last one we watched was boring.
Trust me, you'll like this one.
This coffee looks good.
Told you this place was nice.
Yeah, not bad. So, what do you want to do later?
There's a new movie out, sounds fun.
Hope so. The last one we watched was boring.
Trust me, you'll like this one.
İşte bu kadar basit. Günlük konuşmalarda özne düşmesi tamamen normal ve doğal bir şey. Peki bu özne düşmelerini en çok nerede duyuyoruz? İşte günlük konuşmalarda en sık kullanılan 10 yapı. Must go. Uzun hali I must go. Gitmem gerek. Coming? Geliyor musun? Uzun hali are you coming? Got it? Uzun hali did you get it? Yani anladın mı? Need to be careful. You need to be careful. Dikkatli olman lazım. Gotta go. Gotta go. I have got to go. Gitmem lazım.
Looks good. It looks good. İyi görünüyor. Sounds fun. That sounds fun. Kulağa eğlenceli geliyor. Hope so. I hope so. Umarım öyledir. Told you ya da told ya. I told you. Sana söylemiştim. Can't wait. Uzun hali I can't wait. Sabırsızlanıyorum. Şimdi sıra sende. Sana 5 uzun cümle vereceğim ve senin görevin bu cümleleri kısaltarak özne düşürmek. Bakalım başarabilecek misin? Are you going to the party tonight? You need to be more careful with your words. I hope the weather will be nice tomorrow. This pizza looks really delicious. I told you this would happen. Evet, İngilizce'de özne düşürme böyle bir şey ve gördüğünüz gibi çok yaygın. Artık sen de özne düşürerek doğal bir şekilde cümleler kurabilirsin ve günlük İngilizcene zenginlik katabilirsin. Bu videoyu beğendiyseniz ve teşekkürler Cem Hocam demek istiyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her bir beğeni ve yorum benim daha fazla insana ulaşmamı ve daha çok insana yardımcı olmamı sağlıyor. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.